Sabahtan kayalara gün doğdu.
E, er sabahtan, he, er sabahtan kayalara gün doğdu.
Er sabahtan. He.
Ölüm değil ayrılıklar pek koydu. Ellerin vatanı bize yurt oldu. Buradan da işte böyle böyle deniliyor buradan ya.
Bu türkü mü mani mi?
Mani işte bu gal mani. Yani mani, türkü gibi mani işte buradan.
He, mani. Biz ikimizi çekiyorum diye ben şey yaptım. Öyle. Ay.
Evimizin önü incir ağacı, doktor bulamadı bana ilacı. Söyle doktor söyle, ölecek miyim? İyi olup da memleketi görecek miyim? İşte böyle böyle maniler bunlar
Hmm.
Çok durun da atarına gelme ha birden.
burada. Oradan aklıma gelmiyor kızım, aklıma gelmiyor. Aklıma gelmiyor.
Yine Emel abla görüşürüz. <laughs> Görüşemeyecek olsak da.
Gide gide gitmez oldu dizlerim, ağlamaktan görmez oldu gözlerim. Buradan da böyle böyle deniliyor ya, ki aklıma gelmiyor. E, diyemiyorum gali kuzum, diyemiyorum, diyemem. Serin olur yaylamızın yoğurdu, anam bizi gurbet için doğurdu. Buradan da ha böyle böyle deniliyor oradan ya. Ya birbirine yakıştıracaksın da diyeceksin oradan da diyeceksin. Yol üstüne vurmuş kara kazanı, ben severim okuyanı yazanı, hiç sevmiyorum meyhanede gezeni buradan da. Harman yeri düz düze, gel oturalım diz dize, diz dize otururken ayrılık geldi bize. Al enterim aklımı, benim yerim saklımı, gösteriven yerimi, ben aldıracağım aklımı. Buradan da, ha böyle böyle, buradan da şey diyor ya, diyemem gali. Git, yeter galimi, aklım, aklıma gelmiyor.
Ee, Yeter yeter. Ee, bugün e, on dört Temmuz iki bin on dokuz, bu e, bizim Tavşanlı Çakıllı Köyü'ne e, üçüncü gelişimiz. Biz Zeynep ninemizi çok seviyoruz. Ziyarete geldik aslında da. Çok güzel maniler veriyordu. Açayım da dedim bir kaydediverem dedim.
Ne?
Zeynep nine, kaç yaşına girdin?
Evet. Kuzum, ben yaşımı bilemiyorum Nurten ya. Benim yaş bayağı sekizden dokuzdan diyorlar, varıyor diyorlar çocuklar. Ve vardı vardı, varmış varmış.
O kadar var mı be? Yok, yoktur o kadar.
Ben bilemiyorum Nurten de.
Varmış mı?
Yaşımı bilemem.
Zeynep nine, senin soyadın ne?
Ee, Yavuz, Zeynep Yavuz.
Yavuz mu? Ha, herkes bilsin bakalım Zeynep Yavuz.
He, Zeynep Yavuz Nurten de.
Ha,
Aç bakalım, iyi oldu mu bakalım da kelliye. Bakalım oradan da. Ya sesime var ya canım.
tamam.
Hı.
Sana dinletem kendini.